Sakaryaspor kendi evinde oynadığı mücadelede ikincilik mücadelesinde Vanspor'u kendi evinde yenemedi. bir bir berabere bitti. Bu sonuçla beraber üç haftadır kazanamayan bir Sakaryaspor var. Bu üç mücadelenin ikisini kaybetti. Sakaryaspor, Sarıyer ve Bodrumspor'a kaybetmişti. Bu alamadığı puanlar neticesinde artık o puansal avantajını da yitirmiş oldu Sakaryaspor. bin dört yüz altmış bir bugün çok zorlu bir mücadelede Afyon'da Afyon'u mağlup etmeyi başardı. Kapalı gişe neredeyse oynanan, büyük bir taraftar kitlesi önünde oynanan mücadelede bin dört yüz altmış bir rakibini mağlup etti. Bodrumspor kazandı. Sivas Belediye de arkadan geliyor. Sakaryaspor ise şu anda zirvede, ancak hem psikolojik olarak hem de puan olarak o birkaç hafta önceki o avantajlı durumu şu anda söz konusu değil. Sakaryaspor'un toparlanması gerekiyor. Bu sezon Sakaryaspor için bir fırsat senesi idi. Hala öyle tabii ki. Çünkü başrol bir takım yok. Geçtiğimiz sezonlarda Eyüpspor gibi, Manisa gibi, Samsunspor gibi başrol takımlar vardı ikincilikte. Keçiören Gücü gibi başrol takımlar vardı ve çok öne çıkıyorlardı. Bu grupta o kadar öne çıkan bir takım yok şu anda. Sakaryaspor'un gerisinde kalacağı bir takım yok. Eğer bu sezon Sakaryaspor bu grupta birinci olamazsa bu kendi başarısızlığı olacak. Rakiplerinin başarısından da ziyade kendi eliyle bu başarıyı, bu tepsiyle beraber, altın tepsiyle rakiplerine bu birinciliği sunmuş olacak. Bu başarısızlık eğer birinci olamazsa kesinlikle Sakaryaspor'un kendi başarısızlığı olacak diye düşünüyorum. Ne yapılacaksa, nasıl bir hamle yapılacaksa radikal ya da olağan durum neticesinde bir toplantı da olabilir ama Sakaryaspor'un bir hamle yapması gerekiyor. Aksi takdirde çok da iyi bir durum Sakaryaspor'u beklediğini söylemek hata olur. Haftaya Somaspor'la karşı karşıya gelecek Sakaryaspor, bakalım nasıl bir mücadele olacak.